Melek'le Yemek kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü tarifimiz geleneksel olan, tam bir Türklere yakışır olan biber salçası. Evde tatlı biber salçası yapıyoruz değerli arkadaşlar. Ve çok kolay yöntemden, çok az bir şekilde vakit isteyerek, çok az emek isteyerek biber salçamız kışlık hazır. Hepinize iyi seyirler dilerim. 250 kilo tatlı biberimiz var değerli arkadaşlar. Salçalık biberimiz. Acı karıştırmadım. Sadece bu sefer tatlı biberden yaptım. Dilerseniz de yani bir 50 kilo acı biberle beraber karıştırıp isterseniz acı biber salçası yapabilirsiniz ya da yarı yarıya yapabilirsiniz. Bu size bağlı. Gördüğünüz gibi biberlerimizin hepsi gerçekten çok güzel. Bozuk olanları da böyle, onları da bir bir ayıklıyoruz. Bozuk olanları da içine atarsak bu sefer salçamızı bozar. O yüzden onları temizliyoruz. Önce torbaların ağzından hepsine kova kova su döküyorum. Yukarıdan aşağı üzerinde çamurlar falan varsa, ilaçlar varsa onlar gitsin diye. Eğer böyle büyük bir tane tekne gibi arkadaşlar leğenleriniz varsa ya da çeşme varsa önünde, onların içine döküp yıkayarak temizlemek daha kolay tabii ki. Ama öyle bir imkanımız olmadığı için şimdi ben bunları daha çok böyle kova kova yapıp üzerine döküyorum. Daha sonra da onları torbalarından ayırıyorum. Halının üzerine onları bir güzel döküyorum. Hem bu sefer de içindeki fazla suları gitmiş oluyor. Hem de bozulmuş, çürümüş olanları daha rahat görebiliyorum. Hepsini aynı anda dökmüyorum çuvalları. Yani ikişer ikişer tane bittikçe yenilerini döküyorum. Bittikçe yenilerini döküyorum. Tabii yanınızda böyle bir tane de yardımcınız varsa ufacık, onlar sağa sola dökülenleri güzel şekilde toplayıp size yardım eder. Şimdi yanıma yine bir kova su alıyorum. Bir o az önceki torbayı yıkıyorum, onu alıyorum. Biberlerin içine ortadan ikiye bölüyorum ve içini güzel şekilde temizliyorum. Çekirdeklerinden ayıklıyorum. Yine de her ne kadar tertemiz etmeye çalışsak da birkaç tane çekirdek gidiyor içinde. Ama daha sonraki aşamalarda hepsini almış oluyoruz. Şimdi gördüğünüz gibi leğendeki su zaten çok hızlı bir şekilde kararıyor, pisleniyor değerli arkadaşlar. Bunları sürekli sık sık o kovadaki suyumuzu değiştirelim. Hepsini yaptık, temizledik. Gördüğünüz gibi bir taraftan sular çıkıyor. Zaten torbaya dolduruyorum bunu. Hemen çekmeyeceğim. Torbada birkaç gün bekleteceğim. Bir taraftan da yemeklik, közlemelik, sirkeli biberlik ayırmış olduğum biberlerim var. Onları da leğene alıp eve götüreceğim. Şimdi torbaya dizmiş olduğum bütün bu biberleri temizlemiş olduğum üzerine şöyle birer avuç birer avuç tuz döküyorum. Ve ağızlarını sıkı sıkı iyice kapatıp ondan sonra da bunun üstünde arkadaşlar 3 gün ya da 4 gün havanın durumuna göre, biberin acı suyunu salmasına göre daha sonra karar vereceğim. Bazen 3 gün, bazen 4 gün, bazen 5 günde olabiliyor.
Ağızlarını iyice kapatıyorum. Böyle altından hani süzülebilecek bir yer varsa çok daha kolay oluyor. Bu sefer benimkisi çok kolay oldu. Daha öncekilerde bu yeri kullanmamıştım. Kırılır falan diye ama sonra demir olduğunu fark ettikten sonra kullanmış oldum. Bunları böyle koyuyorum. Biberin sadece burada sarı suyu gidiyor değerli arkadaşlar. Giden su sarı su. Biberimizin o kırmızı suyu gitmemiş oluyor. Şimdi bunu da ayırdım. Hem yemeklik, közlemelik, sirkeli biberlik, dediğim gibi biberli lorluk, bunları da ayırdım kışlık için yapacağım. Kavanozlara koyup bazılarını difrize atacağım. Buzlu şekilde, bazılarını da kavanozlarda bekleteceğim değerli arkadaşlar. Şimdi artık burada 5 gün bekledi. Gördüğünüz gibi koca koca torbalar şu anda çeyreğe düştü arkadaşlar. Hem bunları alıp eve götürmem daha kolay oluyor. Hem daha az vakit alıyor. Yani daha az emek alıyor. Vakit çok alıyor bunda. Birkaç gün hani bekliyoruz böyle, hemen bir anda işimizi bitiremiyoruz. Ev tipi olduğu için dışarıda makinalarda çeksek daha kolay olur. Ama ev tipi makinalarda çekeceğimiz için suyunu iyice süzdürdüm. Süzdürmüş olduğumuz biberimiz aynen böyle oluyor arkadaşlar. Kabuk gibi oluyor neredeyse ama hiçbir şekilde kırmızı suyu gitmiyor. Hep sarı su gidiyor. Köpüklenme, beyazlanma hiç olmuyor. Zaten olmadığını çekmiş olduğum bu biberde görebilirsiniz. Kıpkırmızı çıkıyor biberlerimiz. Bu makinayla hepsini bu şekilde bitirene kadar çekiyorum. Eğer ki böyle kıyma makineniz yoksa ya da içli köfte makineniz yoksa bunun yerine daha az miktarda 50'şer kilo yaparak ev blenderında da çekebilirsiniz. Benimkisi çok fazla olduğu için, 250 kilo olduğu için ben kıyma makinesi kullanmış oluyorum. Şimdi aşama bitti mi? Bitmedi tabii ki. Çekmiş olduğum biberlerimi kabuksuz biber salçası ve çekirdeksiz biber salçası istiyorum ben. O yüzden bunları süzeye koyuyorum. Biraz iri gözlü süzeğim var. Kabukları geçirmeyecek süzek. Buna koyuyorum ve sürekli bastıra bastıra arkadaşlar eziyorum. Üstte kabuklar kalıyor. Her ne kadar çekirdeklerini temizlemiş olsam da gördüğünüz gibi zaten içinde olan çekirdekler beyaz beyaz görünüyor. Bunlar da süzekten ezdiğim için çekirdekler ve biberin kabukları yukarıda kalıyor. Bunlar da tabii ki kıpkırmızı değerli arkadaşlar. Sıkabildiğimiz kadar sıkarak alıyoruz içindeki bütün etleri, salçayı. Ondan sonra da bunları kurutuyoruz, atmıyoruz. Kuruttuktan sonra hem pul biber yapacağız hem de toz biber yapacağız. Size onları da göstereceğim.
Şimdi bu da kabuklarından ayırmış olduğum biber salçam. Gördüğünüz gibi eğer ki güneş yoksa hiç uğraşmayın. Aynen böyle bunu kavanozlara koyun. Üzerini de yağ ile kapatın değerli arkadaşlar. Alın size biber salçası. Gerçekten bu halde bile kullanabilirsiniz, benim bu yaptığım yöntemle yaparsanız. Şimdi ayıklamış olduğum bu kabukları da leğende biriktiriyorum. Daha sonra onu da size göstereceğim nasıl kullandığımı. Şimdi bütün 250 kilo biberim bitene kadar bundan sonraki bütün işlemleri aynı yaptım. Yaptıktan sonra tekrar bir daha biberlerimi çatıya getirdim. Artık salça oldu değerli arkadaşlar. Ufak ufak tepsilere koydum. Ve tepsilere koyduğum zaman akşam içeri almak daha kolay oluyor, daha rahat oluyor. O yüzden tepsileri üst üste koyup rahat bir şekilde alabiliyorum. İlk etapta çok fazla tepsi kullanmış oluyoruz. Ama daha sonra her gün azar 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 kurudukça birbirine birleştire birleştire değerli arkadaşlar, o zaman tepsilerimiz azalıyor. En son sadece 3-4 tepsiye düşüyoruz. Şimdi bunu güneşe koyuyorum. Bu ilk gün ve son güne kadar her gün salçalarımı sürekli karıştırıyorum. Bunlar da 250 kilonun kabukları arkadaşlar. Ve içinde azar azar da çekirdek var. Bu kabukları da iyice böyle bir tane hasırım vardı. Hasırın üzerine koyuyorum ve bunları burada kurutuyorum. Eğer daha fazla gücünüz varsa biraz daha bunları aslında iyice sıkıp içindeki etleri de alabilirsiniz. Hani biberin etlerini. Ama ben bu kadar sıkabildim. Bazen miktar çok olduğu için bileğimiz ve kolumuz ağrımış oluyor. Artık hani pes etmiştim en son. Bunları da böyle burada kurutuyorum. Bunu da yine aynı şekilde değerli arkadaşlar günde 2 kere 3 kere bunu bir güzel karıştırıyoruz. Karıştırmazsak güneşte en çok hangi yüzü kalırsa orası kararıyor. Güneş onu yakmış oluyor. O yüzden yakmasını istemediğimiz için hem salçalarımızı hem de bu kabuklarımızı hemen hemen günde en aşağı 2, en iyi 3 kere karıştırıyoruz. Biber salçası kururken ya da kışlık hazırlıklar, kurutmalı kışlık hazırlıklar yaparken tam güneşin çok şiddetli ve çok iyi olduğu vakitleri tercih edelim. Serin havalarda bazı kurutmalıklar olmuyor maalesef. Çürümeler oluyor ya da çok geç şekilde kurumalar oluyor. O yüzden güneşi hiç kaçırmayalım. Hep güneşi takip ederek en şiddetli, en sıcak olan zamanlarda yapalım. Bu sadece bir gün geçti değerli arkadaşlar. Zaten çok koyu bir biber salçası olduğu için içindeki sarı suların hepsi gittiği için biberim hemen, biber salçam bir günün sonunda çok hızlı bir şekilde koyulaşmış oldu. Güneş de dediğim gibi çok şiddetli, çok güçlü bir güneş vardı. Hemen zaten bunları koyulaştırmış oluyor. Ben daha böyle koyu seviyorum çünkü uzun süre saklamak istediğim için böyle cıvık şekilde kavanozlara koymuyorum. Bayağı bir koyulaştırıyorum ki saklama süresi uzun olsun. Biberin içindeki bütün sular gitsin, sadece biberin kendi salçası kalsın diye.
Hiçbir şekilde karıştırmayı ihmal etmedim. Sürekli her gün en aşağı 3 kere karıştırdım. O yüzden rengini de her zaman için çok güzel korudu. Güneşte yanan herhangi bir biber salçası kısmı hiç kalmadı. Şimdi de birinci günün sonunda bazılarını, azalanları, eksilenleri daha birbirlerinin üzerine tamamlıyorum değerli arkadaşlar. Bu tepsi büyük tepsi, tepsilerin içindeki en büyük olduğu için bu bayağı bir alıyor. Nereden baksan bu tepsinin içindeki 15 kilo biber salçası. Azaldıkça azaldıkça hep eklemeler yapıyorum. Yani suyunu çektikçe biberi üzerine bir ufak tepsileri ekleye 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 böyle günleri bitiriyoruz değerli arkadaşlar. Kaşıkta biriken salçaları da onları da her gün sıyırırsak salçanın üzerinde kuruyup kararmaz. Kabuklar da gördüğünüz gibi onlar da bayağı bir kurudu. İlk başta biraz ıslak olduğu için hasıra yapışmış oluyorlar. Onları da şöyle spatula ile çevirerek, yani sıyırarak yaparsanız daha rahat olur. Bunu 2-3 tepsi getirip koymuştum. En son topladığımda neredeyse bir tepsi kadar dahi kalmamış oluyor. Ve hem biber salçanız hem közlemeliğiniz, yani biberle alakalı yapmak istediğiniz her şeyi bir seferde yapabilirsiniz. Ben biber salçası yaptıktan sonra kabuklarını da böyle ayırdığım için hem pul biberim olmuş oluyor hem de toz tatlı biberim olmuş oluyor. Birkaç tane de böyle acı biber alıp onları birbirine çekiyorum. Sonra acı pul biber ve acı toz biber yapmış oluyorum. Artık salçalarım bitti. Hepsini 3 tepsiye koymuş oldum ve istediğim katılıkta, koyulukta değerli arkadaşlar. Artık bunları alıp eve götürüp kavanozlayabilirim. Artık yerden tankın üzerine koymuş oldum. Yukarı aldım değerli arkadaşlar pul biberimi. Artık bu da güzel şekilde kurudu. Bunu da toplayıp bunu da eve götürüyorum artık. Sık sık karıştırıyoruz. Burada baktığımızda böyle sanki biraz kırmızılığını kaybetmiş gibi, kırmızılıktan eser kalmamış gibi ama hiç öyle değil. Çektiğimiz zaman onların hepsi düzelecek. Şimdi bu kıvamda ben biber salçalarını bu kıvamda yapıyorum. Hem de daha az bidon hani toplamış oluyor, kavanozları koymuş oluyorum değerli arkadaşlar. Hem de çok uzun süre saklamış oluyorum. Bayağı güçlü, etkili bir biber salçası olmuş oluyor. Yemeklerde şöyle bir tatlı kaşığı yetiyor. Hatta hiç yemeklerde değil, direkt böyle bunları alıp direkt ekmeğin üzerine sürmelik yiyebilirsiniz. Ya da bunu alıp içine baharatlarla koyup zeytinyağıyla direkt ekmeğe sürüp yiyebilirsiniz. Ya da sabah kahvaltılarınızda yağ ile kavurup salça kavurması yiyebilirsiniz. Bizim kışlarda en çok sevdiğimiz şey buydu. Biber salçası kavurması sabahları.
Azlı çoklu böyle biriktirdim kullanacağım miktarlara göre. Böyle birer kilo birer kilo kavanozlara bastım. Daha sonraları 5'er kilo bastım. Daha sonrasında 3'er kilo bastım. Şimdi bütün biber salçalarım burada değerli arkadaşlar. Cam kavanoza koyduklarımı dışarıda tutacağım. 5 kiloluk bidona bastıklarımı da bunları da difrize koyacağım. Difrize koymamın sebebi daha fazla böyle cam kavanozlarım olmadığı için ben burada plastiği kullanmış oldum. Plastik de dışarıda arkadaşlar. Hani içindeki o gıdaya zararlı maddesini gıdaya vermesin diye cam kavanozları dışarıda tutup plastikleri de buzlukta tutacağım ki orada buz tutsun. Lazım olduğu kadarını bidonun ağzından kesip kesip alıyorum. Ya da bu cam kavanozlardaki biberim bittiği zaman bir tane 5 kiloyu çıkaracağım. Sonra bu cam kavanozlara gene geri yerleştireceğim. Ağzını da iyice bunları siliyorum. Bulaşık gibi olmasın diye. Üzerini şöyle kapatacak kadar, salçaların üzerini kapatacak kadar yağ koyuyorum. Zeytinyağı, sıvı yağ fark etmez. Tabii ki tercihimiz zeytinyağdan yanadır. Ağzını kapatacak kadar yağ ile kapatıyorum. Ve kapaklarını kapatıp sıkıca iyice bastırıyorum. Biber salçalarım hazır değerli arkadaşlar. Yapacak olanlara, kullanacak olanlara, yiyecek olanlara afiyet olsun. Yapacak olanlara da kolay gelsin. Ya da hiç koymayıp böyle hava almayacak şekilde de böyle kapatabilirsiniz. Bastırabilirsiniz biber salçanızı. Buna yağ koymadım mesela. Ağzına kadar kapattım ve biber salçasıyla havanın arasını kapatmış oldum. Hiçbir şekilde hava alacak yeri olmadığı için onu da öyle koymuş oldum. Şimdi kuruyan artık biber yapraklarımı, yani bunları da blenderdan iyice toz haline gelene kadar çekiyorum. Bu normal benim püre yapma makinem değerli arkadaşlar. Doğrayıcı kısmı değil bu, püre yapma kısmı. Bakın bir yani kazanın ağzına kadar doldurdum. Bir avuç kalmış oldu. Hepsi bir kabuk olduğu için. Şimdi bunları da eleyeceğim. Yine aynı böyle bir eleğiniz varsa, süzeğiniz varsa çok rahat edersiniz. Bunu böyle eliyorum. Bütün kabuklarım bitene kadar, yapmak istediğim hepsi bitene kadar eliyorum. Alta düşenler toz biberim oluyor. Üsttekiler de pul biberim oluyor. İkiye ayırıyorum. Bazen bazı yerlerde toz biber kullanmamız daha iyi oluyor. Bazen de bazı yerlerde pul biber kullanmamız daha iyi oluyor. O yüzden bunları ayırıyorum. Ve pul biberim de çok güzel oldu. Neredeyse yarıdan fazlasını çekmiş oldum. Geri kalan yarısını da o çektiklerim bittikten sonra bunları da tekrar bir daha çekmiş oluyorum. Eğer ki ben bunu kilerde bekletirken kabuklarım yumuşarsa değerli arkadaşlar, bunları güneşe koyup tekrar bir daha böyle sertleştiriyorum. Tıkır tıkır oluyor, kurutuyorum. Ondan sonra da çekiyorum. Yumuşarmışsa eğer değerli arkadaşlar, yumuşamamışsa direkt kullanabilirsiniz.
Şimdi bu pul biberimdi. Pul biberimi böyle buzdolabı poşetine koyuyorum. Bunları çektikten sonra hiçbir şekilde dolaba koymuyorum değerli arkadaşlar. O az önceki göstermiş olduğum salçalarımı da dolaba koymalık değil aslında. Ben sadece bidona koyduğum için, yani bidonu dondurmak istediğim için değerli arkadaşlar, bidondaki zararlı maddeler benim salçama geçmesini istemediğim için o yüzden donduruyorum. Ama sizin büyük büyük kavanozlarınız varsa, cam kavanozunuz, direkt onlara basabilirsiniz. Pul biberim hazır. Toz biberim de hazır şimdi. Bunu da buzdolabı poşetine koyuyorum. Gördüğünüz gibi mutfakta hiç atık yok arkadaşlar. Sıfır atıkla çalışıyoruz. Pul biberim hazır, toz biberim hazır ve bunlar bittikten sonra tekrar bir daha yapmalık koca bir poşet bir daha biber kabuklarım var değerli arkadaşlar. Biber kurutmalığım var. Bunların üzerine de birbirini korusun diye, nemlenmesin diye şöyle bir tatlı kaşığı kadar tuz atıyorum. Evde yapmış olduğumuz bütün baharatlar arkadaşlar, şöyle abartmadan çok az miktarda tuz atarak onun içini koruyabiliriz. Nemlenmesini, birbirine yapışmasını, böceklenmesini ve bozulmasını önlemiş oluruz. Bu hazır artık. Bunları da kilere koyuyorum. Bunu da ağzını kapatıyorum. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum değerli arkadaşlar. Buraya kadar geldiniz, izlediniz, emek sarf ettiniz, vakitinizi harcadınız. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videolarda buluşmak üzere. Tam bir kışlık hazırlığı. Hoşça kalın, bay bay.